Selamünaleyküm. LPG rekorları olarak gelmiş bize bunlar. 7 milim düz diyor. Bu hortum ekleme rekorları. LPG rekor diye gelmiş ama yani bunu su rekoru olarak da kullanabilir miyiz? Çok çürüyeceğini zannetmiyorum. Sonuçta LPG de bir nem bırakıyor. 7 milim düz. Bu da 7 milimliği herhalde ucundan mı? 7 milim. Çok güzel. 7 milim diye gelen ürün 8 milim çıkıyor. Evet. İşte ben de bizim bu imalatçılara şaşırıyorum. 7.8. Şimdi ben bunu 7 milim diye satıyorum. <clears throat> Ürün 8 milim geliyor. Gövdeye bakalım. 8 milim. 1 milim yanılma payı koymuşlar. <laughs> Neyse, boyumuza bakalım. 49.9. Tamam, oradan 1 milim fazla, buradan 1 milim eksik. Tamamlamışız işi. Şöyle diyelim, 5 santimlik 8 milim kalınlığında düz rekor. Hortum ara bağlantı rekoru olarak kullanılabilir. Etiketinde 7 milim düz gaz LPG rekoru diye belirtilmiş. Şu şekil. Bakın, kademeli, tırnaklı diyelim. Gördüğünüz gibi. Rekorumuzun inceliği. Bu 7 milimden kasıtlarını şimdi anladım ya. Pardon, özür dilerim. Çok özür dilerim. 7 milim burası. Diyordum ki gene tutturamadım. 6 milim geldi. Evet. Tekrar bir de bu tarafından bakalım. Çok tutarsız bir video oldu. 5.8 geldi. Yani işin şaklabanlığını yaptık biraz ama. Direkt doğaçlama video yaptım ya. Hiç önceden incelememiştim bunları. Hadi dedim rekorları çekerken bir de bunları da çekelim de. Çünkü bunları hakikaten resimlerde çok büyük görüp karıştıranlar oluyor. Ben bu kadar küçük olduğunu zannetmiyordum diyorlar. Ben ölçü yazmama rağmen başıma gelen şeyler bunlar. Evet. Bunu da bu şekilde.